Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu haşimato tiroiditi. Bunda nasıl beslenmeliyiz? Haşimato tiroiditi olan hastaları özellikle belirtiyorum. Videonun sonuna kadar dinleyelim. Şöyle, tiroid nedir? Bundan başlayalım. Tiroid, iyot ham maddesini kullanarak vücutta metabolizmayı çalıştıran bir organdır, bir fabrikadır diyebiliriz. Peki haşimato tiroiditi nedir? Nasıl bir hastalıktır bu? Belirtileri nelerdir? Bunlar hakkında bir konuşalım. Haşimato tiroiditi otoimmün, yani vücudun kendi kendine bağışıklık oluşturduğu bir hastalıktır. Vücut nasıl mikroplara karşı savaş açıyorsa bu hastalıkta da Hashimoto'da da kendi kendine savaş açar. Tiroid organını kendine sanki mikropmuş gibi algılayarak ona karşı savaş açar ve antikor dediğimiz askerleri oluşturur. Bu askerler tiroid organına zarar verir. Bunun sonucunda da ilerleyen dönemde hipotroidi şeklinde belirtiler vermeye başlar. Zaten bizim hipotroidiyi, yani haşimato tiroiditini anladığımız dönemde budur. Anti-TPO denilen bir değerden bakılıyor ve tiroid hormon değerlerinize de bakıldığı zaman doktorunuz buna karar veriyor. Ultrasonografi vesaire bir sürü değerlendirme testleri var. Bunun dışında nedir belirtileri? Saç dökülmesi, kilo alma en önemli belirtisi. Onun dışında halsizlik, depresif mod, bu tip belirtileri mevcuttur. Peki haşimato tiroiditinde sebepleri nelerdir? Radyasyon, sağlıksız beslenme, özellikle sağlıksız beslenme, kızartma gibi kanserojen maddeleri çok tüketmek, bunun dışında genetik faktörler olabilir. Bu tip sebepleri vardır. Bunun dışında baktığımızda hangi ülkelerde daha sık görülüyor? Videomuza yumurcak kedi de dahil olduğuna göre devam edebiliriz. Japonya, konumuza baktığımız zaman hangi ülkelerde daha sık görülüyor? Japonya, Almanya ve Türkiye'de daha sık görülüyor. Japonya'da sık görülmesinin sebebi genelde Japonlar sos olarak, evet anneciğim aynen öyle, Japonlar daha fazla sos kullanımı gerçekleştiriyor ve bu yüzden de iyot tüketimi daha az. Evet, aynen öyle. Tamam, geç.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Japonya, Almanya ve Türkiye'de daha sık görülen bir hastalık haşimato tiroiditi. Japonlar genelde soya sosu gibi farklı sosları daha sık kullanıp tuz kullanmadıkları için daha sık görülebildiği düşünülüyor. Bunun dışında Türklerde zaten topraklarda biraz daha iyot eksikliği var. Çok tuz kullanıyoruz ancak iyotsuz tuz kullanıyoruz. Bunun sebebi var. Bunun dışında Almanlarda da fazla fast food tüketiminden kaynaklı olabileceği düşünülüyor. Türkiye'de 3 kadından birinde haşimato tiroiditi görülüyor. Bunun sebebi beyinde aynı merkezden tiroid hormonu ve yumurtalıkları destekleyen hormonun salgılanmasından kaynaklı sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Gelelim haşimato tiroiditi ile ilgili beslenme yaklaşımları neler? En popüler olan 3 tane yaklaşım var. Bunlardan birincisi laktozsuz beslenme, ikincisi vegan beslenme, üçüncüsü de glutensiz beslenme. Bunların olumlu ve olumsuz yönlerinden bahsedelim. Ondan sonra da kendimiz nasıl bir beslenme programı öneriyoruz bundan bahsedelim. İlk olarak laktozsuz beslenme. Laktozsuz beslenme baktığımızda Akdeniz'de ve Türkiye'de yapılan bir çalışmada 84 hipotiroidi hastasında değerlendirme yapılmıştır ve kadınlar üzerine yapılmış bir çalışma bu. %75'inde laktozsuz beslenmenin haşimato tiroiditini azalttığı gözlemlenmiştir. Ancak bunu desteklemeyen çalışmalar da vardır. Bu tip yaklaşımlar şöyle, otoimmün bir hastalık olduğu için haşimato tiroiditini bağırsaklarda da hasar oluşturacağını düşünüyorlar. Bundan kaynaklı da laktozsuz beslenme gibi, glutensiz beslenme gibi yaklaşımlar öne sürülüyor. Şöyle yapmanızı öneririm. Kesin bir laktozsuz beslenme, laktoz intoleransı tanınız yoksa, kesinlikle laktozsuz beslenin denilmediyse laktozsuz süt, laktozsuz ürünler tercih etmeyin. Yoksa olmayan laktoz intoleransınızı oluşturmuş olursunuz. İkinci yaklaşımımız olan vegan beslenmeye başlayalım. Vegan beslenme nedir? Öncelikle bunu açıklayalım. Hayvansal kaynaklı gıdaların hiçbir şekilde tüketilmediği beslenme tarzıdır. Bu tip beslenmede meyve sebze ağırlıklıdır. Bazı çalışmalarda hipotiroidi ile vegan beslenme arasında pozitif bir ilişki olduğu gösterilmiştir. Ancak bunu desteklemeyen, hiçbir ilişki bulunmadığını gözlemleyen çalışmalar da mevcuttur. Baktığımızda vegan beslenme, B12 gibi bizim için elzem olan ve hayvansal kaynaklı gıdalardan elde ettiğimiz vitamin, besin ögelerini almamıza engel olacağı için bu tip bir beslenmeyi önermiyoruz. Bunun dışında üçüncü beslenme tarzımız glutensiz beslenmedir. Glutensiz beslenme bu ara çok çok popüler aslında. Herhangi bir şeyde mesela kişi zayıflamada zorlandıysa hemen bir glutensiz beslenme vesaire. Hani bu ne kadar doğru? Bir bakalım, inceleyelim. Şöyle 6024 kişide yapılan bir çalışmada glutensiz beslenme ile haşimato tiroidinin yani ilerlemiş versiyon olan hipotiroidinin doğru orantılı olarak iyileştiği gözlemlenmiştir. Bundan kaynaklı bu çalışmada glutensiz beslenmeyi öneriliyor. Polonya'da yapılan bir çalışmada da aynı şekilde doğru orantılı bir sonuç gözlemlenmiştir. Diğer çalışmalarda değerlendirildiğinde destekleyen ve desteklemeyen çalışmalar mevcuttur. Bunun dışında bakalım, otoimmün hastalıklarda dediğimiz gibi bağırsak hasarı oluşabiliyor ve çalışmalarda da bağırsak hasarından endişelendiği için böyle bir test yapılıyor. Doktorunuza öncelikle bir danışın. İlaçlarınızı kullanıyorsunuz. Onun dışında sağlıklı besleniyorsunuz, diyetinize dikkat ediyorsunuz, guatrojenik besinlere dikkat ediyorsunuz. Ona rağmen hala semptomlarınız devam ediyor, tiroid hormonlarınız dengelenmedi. Bu konuda glutenle ilgili bir intolerans testi yaptırmanızı tavsiye ederim. Bunun sonucunda gluten intoleransı çıktıysa, pozitif çıktıysa o zaman glutensiz beslenebilirsiniz. Ancak sonuç böyle bir test yaptırmadınız. Ona rağmen glutensiz beslenmeye başladınız veya testiniz negatif çıktı, gene de glutensiz besleniyorsunuz. Bu durumda laktoz intoleransında da olduğu gibi olmayan intoleransınız oluşmuş olur, çölyak hastalığı olma ihtimaliniz artar. Bu yüzden öncelikle doktorunuz ve diyetisyeninizle birlikte hareket etmenizi tavsiye ederim. Ve gelelim biz ne öneriyoruz? Evet, geldik konumuza. Nasıl beslenmeliyiz?
Öncelikle her zaman dediğimiz gibi düzenli, dengeli ve sağlıklı beslenmeliyiz. Ondan sonra sebze tüketimimize dikkat etmeliyiz. Sebze tüketirken ancak nelere dikkat edeceğiz? Guatrojenik besinler var. Haşimato hastalarının, hipotroidi hastalarının dikkat etmesi gereken lahana, turpgiller, özellikle çiğ pişmemiş hallerinden bahsediyorum. Onun dışında ıspanak, onun dışında brokoli, karnabahar, bunları haftada bir tüketimle sınırlayın. Haftada birden fazla tüketmemeye dikkat edin. Onun dışında iyotlu tuz tüketin ve soya ürünlerinden uzak durun. Soya ürünlerini olabildiğince tüketmeyin. Günlük su tüketiminize dikkat edin. Günlük en az 2 litre su içelim. Sağlıklı pişirme yöntemlerini uygulayalım. Bunun dışında su tüketimi ile birlikte çay tüketimine de dikkat edelim. Su içiyoruz. Yudum yudum içelim ayrıca. Bazen danışanlarım geliyor bana, 5 litre su içiyorum ben hocam. Peki nasıl içiyorsunuz diyorum. Çünkü vücut analizinde su eksik çıkıyor. Sıvı miktarı düşük çıkıyor. Kişi lıkır lıkır içiyor. Suyumuzu mutlaka yudum yudum içelim. Bir bardak suyu 2 yudumda ve oturarak içmeye dikkat edelim. Vücuttaki emilimi ve kontrolü daha iyi, kullanımı daha iyi olur. Bunun dışında yemeklerimizi yavaş yavaş çiğneyerek tüketelim. Çay tüketiminde vurgulamamın sebebi de şu. Çay da sıvı atımını artırıyor. Çay ve kahve tüketiminin fazla olması. 5 bardaktan fazla, 6 bardaktan, 5-6 bardaktan fazla çay tüketiminizde ek 1 bardak su tüketin mutlaka. Bunun dışında baktığımızda pişirme yöntemlerine dikkat edelim dedik. Pişirme yöntemi olarak neler kullanabiliriz? Mesela kızartma yerine fırında tercih edin. Haşlama tercih edebilirsiniz ancak haşlama sularını dökmeyecek şekilde yeterli miktarda haşlama suyu koyun. Ona dikkat edin. Çünkü vitamin kaybı oluşabilir. Onun dışında tuz tüketimine dikkat edin. Tuz olarak iyotlu tuz tüketelim. Ve fazla tuz içeren konserve ve turşulara dikkat edelim. Turşular evet probiyotiktir. Ancak çok tuzlu turşular bizim fazla ödem toplamamıza hem kilo artışımıza sebep olur hem de tiroidlerimizi olumsuz etkileyebilir. Ve iyotlu tuz konusunda da şunu vurgulamak istiyorum özellikle. İyotlu tuzlarımızı koyu kaplarda, koyu cam kaplarda saklayalım. Dışarıdan ışık görmesin, nem almasın ve yemeği ocaktan almadan 3 dakika önce falan ekleyin ki iyot kaybı en aza insin. Buna dikkat edelim.
Bunun dışında bakalım fiziksel aktivite. Evet, kesinlikle yürüyüşümüzü, aktivitemizi arttıralım. Korona dönemindeyiz, çok fazla evden çıkamıyoruz. En azından evde aktivite yapabileceğiniz spor dallarını tercih edin. Les de olabilir, zumba olabilir, pilates olabilir. Telefon uygulamalarından hepsine ulaşabiliyoruz. Günde atabildiğimiz kadar adım sayısını arttıralım. Aktivite her zaman için her hastalıklara şifadır. Aktivitemizi mutlaka arttıralım. Fast food tüketimimizi en aza indirelim. Haftada birden fazla olmasın mümkünse. Tatlı tüketimiyle ilgili daha sağlıklı, illa tatlı isteğim çok fazla oluyor diyorsanız bitter çikolata gibi, sütlü tatlı gibi daha sağlıklı tercih tatlıların diyetinizin %5'ini geçmeyecek şekilde tercih edebilirsiniz. Ama bunu da bir diyetisyen kontrolünde planlayın. Size eksik görünebilir o şeker miktarı ama diyetisyeniniz hesapladığında o şeker miktarı daha fazla olabilir. Bu konuda da dikkatli olun. Tatlı tüketiminizi sınırlayın. Onun dışında selenyum, çinko ve E vitaminine dikkat edelim. Selenyum içeren gıdaların tiroid hormonunu olumlu etkilediği gözlemlenmiştir. Yapılan çalışmalarda bu yüzden selenyum bizim için önemli bir takviyedir, önemli bir besin ögesidir. Selenyum içeren gıdalar peki nelerdir? Kırmızı et, tavuk, balık, deniz ürünleri, somon mesela, istiridye, karides, hani bu tip deniz ürünleri, kabuklu kuru yemişler ve en önemli selenyum içeriği en zengin olan besin Brezilya cevizi. Ulaşabilirseniz bunu tercih edebilirsiniz. Bunun dışında düzenli, dengeli beslendiğinizde zaten selenyum miktarınız dengeli miktarda almış olursunuz. İhtiyacınız kadar almış olursunuz. Kuru baklagiller tüketebilirsiniz. Bunun dışında ek olarak yumurta, peynir tüketmeniz gerekiyor. Bunun dışında çinkoya baktığımızda aynı şekilde kuru baklagillerde, deniz ürünlerinde, istiridye, ondan sonra somon, balıkta bol bulunuyor. Kümes hayvanlarında, ondan sonra mantarda, aynı şekilde mantar selenyumda da bulunuyor. Mantar tüketiminiz de bu açıdan sizi destekler. Onun dışında Kuru baklagiller aynı şekilde, sert kabuklu kuru yemişler çiğ olarak tüketelim. Her ikisinde de çiğ olarak mutlaka. Çünkü kavrulmuş kuru yemiş aynı zamanda kanserojen madde üretir. Buna dikkat edelim. Ve çinko içeren diğer gıdalarda tam tahıl ürünleri, yulaf, kinoa, tam tahıllı ürünler, tam buğday ekmeği, bulgur, bunları tüketelim. Bunun dışında E vitamini zaten bitkisel kaynaklarda, ayçiçek yağında vesaire bu tip gıdalarda bulunuyor. Bunu yani düzenli, dengeli beslendiğimizde bunlardan zaten almış olacağız. Omega 3 eksik tüketiyorsak veya balık tüketmiyorsak ne yapmalıyız? Omega 3 takviyesi doktorunuzla tanışarak alabilirsiniz. Selenyum takviyesinin iyi geldiğini gösteren çalışmalar var demiştik. Ancak selenyum olsun, çinko olsun, ondan sonra omega 3 olsun doktorunuza danışarak tüketin. Zaten diyetinizde tüketiyorsanız bunun ekstra tüketilmesi size toksik etki yapabilir, zararlı etki yapabilir. Danışarak ek takviye alabilirsiniz. Omega 3 açısından da mutlaka İFOS belgesi bulunan bir takviyeyi kullanın. Bunun dışında bu kadar söyleyeceklerim. Hayata gülümseyerek bakın. Kendinizi stresten uzak tutmaya çalışın. Gülümseyin. Kendinizi sevin. Ve bu yüzden de sağlıklı beslenin. Videomuzun sonuna geldik. Gülümsemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.